Küresel dünya krizlerinin dünyamızı çokça etkilediği şu günlerde kolektif düşünme ve hareket etmenin ne denli önemli olduğunu bir kez daha anlamış bulunmaktayız. Bu anlayış doğrultusunda kooperatifler birlikte hareket etmenin, dayanışmanın ve beraberliğin vurgulanması açısından önem arz etmektedir. Biz de Antakya Kadın Girişimcileri Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak Antakya'nın gastronomisine, turizmine ve ekonomisine katkıda bulunmak fikri ile Antakya Gastronomi Akademisi'ni açmış bulunmaktayız. Çağdaş kentlerde kooperatifler, özellikle kadın kooperatifleri, yerel yönetimler tarafından desteklenerek üreten ve çalışan kadınların aile ve ülke ekonomisine katkıda bulunmalarını sağlamaktadır. Antakya Belediye Başkanımız Sayın İzzettin Yılmaz Beyefendi'ye faaliyete başladığımız kooperatife destek olması konusunda başvurumuzu yaptık. Sayın Başkanımız İzzettin Yılmaz Beyefendi de bizimle işbirliği protokolü imzalama lütfunda bulunmaktadır. Çatısı altında bulunduğumuz Antakya Gastronomi Akademisi içerisinde aşçılık kursları, gastronomi etkinlikleri, Antakya'ya özgü ev yemekleri, üretim ve satışı, bunların dışında kadınlara yönelik birçok etkinlik düzenlenecektir. Son olarak bu ortamın oluşumunda öncelikle yönetim kurulu üyelerime, bize destek olan ve her daim destek olacağını belirten Sayın Belediye Başkanım İzzettin Yılmaz Beyefendi'ye, Sayın İl Başkanım Adem Yeşilday Beyefendi'ye, kurulum aşamasında bize her daim yol gösteren Sayın Ticaret İl Müdürüm Halit İmrek Beyefendi'ye ve siz değerli arkadaşlarıma, en başta aileme çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Tabii bu yakın tarihte onayını verdiğimiz bu kooperatifimiz şu an Hatay'da 14. kooperatifimiz olarak yerini aldı. Toplam 132 bayan şu an kadın girişim kooperatifleri sayesinde girişimci oldular ve kendi işlerini kazanmış bulunmaktalar.
İlimizde kadın girişim kooperatiflerinin desteklenmesi, özellikle yerel yönetimler tarafından desteklenmesi kurumsal olarak biz önem arz ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın bu konuda vermiş olduğu desteği de kurumum ve şahsım adına da teşekkür ediyorum. Yerel yönetimlerde kalkınmada ve özellikle kadın girişimciler dahil ederek oluşan kalkınmalar her zaman kalıcı ve sürdürülebilir olmaktadır. Biz KOPTES kapsamında geçen yıl 2020 yılında 342 bin liralık bir destek verdik kadın girişim kooperatiflerimize. 2021 yılında da destek vermeye devam edeceğiz. Kooperatifimizin bize bir başvurusu var 148 bin liralık. %75'i hibe olmak şartıyla 111 bin lirasını hibe vereceğiz kısmet olursa. Şu an değerlendirme aşamasında. Önümüzdeki günlerde inşallah makine ve teçhizat konusunda da kooperatifimize destek olup sürdürülmesi konusunda çalışmalara devam edeceğiz. 24 saat biz bu tür oluşumları rehberlik ve teknik olarak desteklemesi konusunda hazırız. Ben böyle bir oluşumların ilimizde birilerine öncülük olacağını, sürdürülebilir olacağını, tamamen sermaye değil de az sermayeli emek ağırlıklı girişimlere örnek olacağı için böyle bir oluşuma destek veren belediye başkanımıza ve değerli kooperatif başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gerçekten bugün güzel bir etkinliğe şahitlik ediyoruz. Belki toplumsal dayanışmanın en önemli örneklerinden bir tanesini burada inşallah hayat bulmasına, hayat bulmasından öte ayakta durmasına inşallah hep birlikte vesile olacağız. Burada Antakya Belediye Başkanımızı gerçekten bu yaklaşımı takdire şayan ben tebrik ediyorum. İnşallah benzer kooperatiflerin oluşması konusunda da biliyorum belediye başkanımızın girişimleri var. Biraz önce kooperatif başkanımız da ifade etti. Gerçekten özellikle şehrimizin temel değerlerinin ön plana çıkarılması, daha güzel sunulması noktasında burası önemli bir fonksiyon inşallah. O fonksiyonu yerine getirecek. Gerek kurslar, gerek eğitim, gerek bizim gastronomi alanındaki ünümüz dünya çapında bir ün. İnşallah bunu en iyi şekilde ortaya koyacak faaliyetleri burada hep birlikte gerçekleştireceğiz. Açıkçası bugün 8 Mart ve Dünya Kadınlar Günü. Dolayısıyla daha farklı bir anlam aslında bugün yükleniyor. Gerçekten de öyle. Tabii bizim örf, adetimiz, inancımız, geleneklerimiz 365 günün sadece bir günü değil, gerçekten her günün her saati Kadınlar Günü olarak anılmalı. Çünkü emirdir. Bunu herkes bilir, inananlar bilir.
Cennetin ayaklarının altında olduğu vurgusu bizim dinimizin temel yaklaşımıdır. O yüzden kadınlarımızın ne kadar önemli olduğunu inancımız da vurguluyor. Gerçekten burada Bedriye Hanım'ı ve ekibini tebrik ediyorum. İnanıyorum ki çok güzel şeylere imza atacaklar. Bizler de AK Parti ailesi olarak, yani teşkilatlarından belediye başkanlarına, milletvekillerine, teşkilatımızın her kademesine burayı ve benzer çalışmaları destekleme sözü veriyorum. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve Kadın Kolları Teşkilatımız şu anda Ankara'da bildiğiniz üzere. Orada Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızın kongresi var. Tüm arkadaşlarımız o etkinlikte. İnşallah Bedriye Hanım'ın da uygun göreceği, belediye başkanımızla birlikte tüm kadın teşkilatlarımızla inşallah burada yanı başınızda olduğumuzu fiilen de kadınlarımızla birlikte gösterme imkanı Rabbim inşallah bizlere de nasip eder diyorum. Tekraren buranın kurulmasında emeği geçen başka kooperatif başkanımız ve ekibine, gizli kahramanlar var burada, hocalarımız var, onlara ve bu girişimi destekleyen değerli Antakya Belediye Başkanımıza, kendileri ifade ettiler ama Halit Müdürümüzün gerçekten bu ve benzeri bütün girişimlerde canhıraş bir mücadele ortaya koyduğuna bizler tanıklık ediyoruz. Değerli Ticaret İl Müdürümüze, esnafın babası diye hep Antakya'da tarif edilir, Abdülkadir Başkanımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Bizler de yardımcı olmak üzere her zaman yanınızda olacağız diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok değerli il başkanım, Sanayi Ticaret İl Müdürüm, Esnaf Odaları Başkanım, değerli basın mensupları, bu arada Gazeteciler Cemiyeti Başkanım kardeşim geldi. Siz de hoş geldiniz. Mehmet Ali Bey, siz de hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Kıymetli Kooperatif Başkanım ve değerli yönetici arkadaşlarım. Ayrıca ben hanımlarımızın bu özel gününde kutluyorum. Zaten Sayın Başkanımız da vurguladı. Çalışan kadınlar, zaten analarımızın hepsi çalışan, akşama kadar çalışıyor hanımlarımız. Doğru mu başkanım? 24 saat çalışıyorlar. Çalışan kadınlar, tüm kadınlarımızın, bacılarımızın, ablalarımızın bir de günlerini kutluyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin kendilerini. Bu kooperatifin kurulmasında gerçekten Bedriye Hanım başkanıma ve yönetim kurulu arkadaşlarına teşekkür ederim. Bu arada az önce il başkanımızın da dediği gibi işte gizli kahramanlar Alper Hoca, diğer bizim meclis üyelerimiz, başkan yardımcılar hepsinin çok ciddi katkıları var. Ben konuşmamın başında hemen şunu söyleyeyim. Sayın Müdürüm, biz Antakya Belediyesi olarak bizim kooperatiflere özel ayrıcalık istiyoruz. Biz Antakya ve Hatay ayrıcalığı istiyoruz artık sizden. Ben belediye olarak az önce arz ettik zaten. Her konuda Bacılarımızın, bu tür kooperatiflerimizin yanındayız. Ben şunu da şurada açıklayayım. Az önce Sayın İl Başkanımız söyledi. Daha kooperatifler, evet, bizim iki tane daha kurduğumuz bir kooperatif var. Onunla organik pazarlarla ilgili inşallah yer sorununu çözersek, yani ayırmak anlamında değil, bir dağın o tarafındaki işte Karaksı, Kisecik o bölgedeki hanımlarımızla, bir de bu bölgedeki hanımlarımızla işte Narlıca, Mansurlu, Akşur'un o bölgedeki hanımlarımızla ayrı ayrı ellerinde ürettikleri malzemeleri de halkımıza sağlıklı bir şekilde ulaştırmak için onların da kooperatif hazırlıklarını bitirdik değerli başkanım. İnşallah da onu yer sorununu sizinle beraber çözdüğümüzde sebze haline, eski sebze hali diyoruz artık, eski de orası da. Oraya yakın bir yerde bir yerimiz var. İnşallah o sit programını çözersek oraya da ciddi anlamda 24 saat açık kalacak şekilde bacılarımıza, hanımlarımıza öyle iki tane de kooperatif açacağız. Memleketimizin hizmetini sunacağız. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.